Şimdi Hz. Mehdi Aleyhisselam nasıl tanıyacağız? Asıl mevzu bu. Sen bana onu söyle. Tamam, Hz. Mehdi Aleyhisselam gelecek de ben yanlışını doğrudan nasıl ayıracağız? Hadi bakalım.
Sünnetle canlandırması işte.
Hadi bakalım neler biliyorsunuz? Bir dökülün İmam Hatip mezunları. Hz. Mehdi Aleyhisselam nasıl ayıracaksınız? Görseniz. Güzel soru değil mi? İmam Hatip'te anlatmıyorlar bunları.
Yok abi. <laughs>
Yok mu? Mesela şöyle rivayetler var. Bir buluttan bir münadi seslenecek. Bu Mehdi'dir, ona tabi olun filan diyecek.
Her eve girecek. Herkes onu tanıyacak.
O her eve girecek. İkisini birbirine karıştırdın. O başka. O her eve girecek olan başka.
Ha.
<clears throat> Herkes onu tanıyacak. Aynı ve zaten tanırsın. Öyle meşhur bir adamı tanırsın. Emin ol zaten. Ne demek istedim ama şöyle rivayetler var. Hakikaten de var yani. Gökten bir münadi seslenecek. O Mehdi'dir, tabi olun. İyi de ben bunu patlak iki tane hoparlörle bir tane planörle bile yapabilirim. Doğru mu? Ayrıcı bir alamet oldu mu? Olmadı değil mi? Peki Hz. Mehdi Aleyhisselam dönemini nasıl tanıyacağız? Onu anlatmaya çalışıyorum. Öyle bir dönem ki şaşırma ihtimalin yok zaten. Hz. Mehdi Aleyhisselam döneminde öyle bir bolluk olacak ki daha önce dünyada hiç olmadığı bir bolluk, bereket. Yani yerde yer gök bitkisini bitirecek, gökler işte yağmurunu yağdıracak, yerler bitkisini, öyle bir bolluktan bahsediyorum. O zaman bir bolluk olduğunda işte birisi ben Mehdi'yim diye çıkarsa o zaman ona mı peşinde mi gideceğiz? Hayır, öyle değil. Yine bulamayız bakın. Ayrıca özelliklerini anlatıyorum ki size lazım olanı bu. Nasıl anlayacağız? Hz. Mehdi Aleyhisselam bana ver denildiği vakit birisi gelip Hz. Mehdi Aleyhisselam'a ver dediğinde o Hz. Mehdi Aleyhisselam al der. Vermemezlik yapmaz. Anladın mı? Ayrıca özelliği budur. Hatta nasıl verir biliyor musun? Yani mal, mülk, araba, altın, gümüş ne istersen. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hatta başka bir hadis-i şerifte adam sadece şundan canı sıkılacak, bak onu da söyleyeyim. O kadar çok verecek ki Hz. Mehdi Aleyhisselam hani adam en son şöyle olacak. Ulan ben bunları eve nasıl götüreceğim bu kadar altını gümüşü? Tek derdi o olacak adamın. Hani nasıl götüreceğim ben bunları? Düşünebiliyor musunuz? Yani bunu şaşırma ihtimaliniz çok yok. Ayrıca özelliğini söylüyorum. Gördüğünüz vakit bile bu zamanı şaşırmazsınız herhalde.
Hı.
Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Ümmetimin sonunda bir halife gelecek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Malı taneyle değil, sayarak değil, avuçlayarak verecek bak. Hani yine üzerinize öyle bir zaman gelecek ki işte Hz. Mehdi Aleyhisselam zamanı. İnsanlar zekat verecek kimse bulamayacak. Zekat vereceksin. Tabi altının gümüşün var. Üzerinden bir sene geçmiş. Ne yapacaksın?
Zekat versin.
Zekat vereceksin ama herkes zengin.
Verecek kimse yok.
Herkes çünkü Hz. Mehdi Aleyhisselam vermemezlik yapmadığı için herkes zengin, zekat verecek. Gezecekler de zekat verecek adam bulamayacaklar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Sadakalarınızı verebilirken verin. Üzerinize öyle bir zaman gelecek ki işte Hz. Mehdi Aleyhisselam zamanı. Sadaka verecek adam arayacaksınız da bulamayacaksınız buyuruyor. Öyle bir zaman ki bakın çok basitçe anlatayım Hz. Mehdi Aleyhisselam nasıl şaşırmazsınız. Mesela birisi çıktı ben Mehdi'yim dedi. Ulan bana niye denk gelmiyor bunlar, ayrı mevzu. Birisi çıktı işte ben Mehdi'yim dedi, değil mi?
Nasıl ayırt edeceğiz biz bunu? Çok basit. Gönderirsin IBAN hesabını, tamam mı? Hesabını gönderirsin. Şuraya bir 10 milyon dolar sıkıver Mehdi dersin. Hazreti Mehdi dersin, şuraya bir 10 milyon dolar bir sıkıver dersin. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ben vermem demez. Hakikaten Hazreti Mehdi Aleyhisselamsa 15-20 de sıkar oraya. Abi bizi böyle dolandırmasınlar. Oğlum seni böyle dolandırsınlar. Anladın? Seni dolandıran kimse böyle dolandırsın mümkünse. E abi o zaman biz nereden bileceğiz? Hani belki adam beni dolandırmak için öyle yaptı. Koy onu cebine. Annenin, babanın, eşinin, dostunun hesaplarını da gönder. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ben vermem demeyecek ki. Düşünebiliyor musun ne demek istediğimi?
İstediğin kadar iste.
İstediğin kadar iste yani. Hazreti Mehdi Aleyhisselam bu ne hazineleri var yani, düşün. Ne hazineler kalacak ona. Çünkü Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan sonra çok fazla savaşlar şeyler döndüğü için hazinelerin çoğu da ona kalacağı için. Yerlerini de bildiği için o hazinelerin. Hiç ben vermem demeyecek. Herkese verecek yani. Şaşırma ihtimalim var mı şu anda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın? Bence de yok yani. İstesen de şaşıramazsın. Gönderirsin bak basitçe misalini. Gönderirsin. Bir Mehdilik yapsın bakalım yapabilecek mi? Anlıyorsunuz değil mi? Ben size ayırıcı özelliğini söyledim bakın. <clears throat> Yine Hazreti Mehdi Aleyhisselam zamanında öyle herkes kendi isteğiyle Müslüman olduğu için herkes namaz, oruç, hac, zekat onlar var. Aynı zamanda zina yok, böyle şey yok, hani alkol yok, uyuşturucu, bozuklukların hiçbirisi yok. Farkında öyle bir zaman. Zaten bunu gördüğünüz vakit şaşırma ihtimaliniz çok fazla yok yani. Zina yok, mina yok, hiçbir şey yok. Düşünebiliyor musun? Herkes güllük güllük kurtla koyun yan yana geziyor. Öyle bir zamandan bahsediyoruz. Çok fazla şaşırma ihtimaliniz yok. Ama Mutezileler tabii yine itikat konusu olduğu için Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı da inkar ederler.
İnkar eder.
Bunu nasıl yaparlar? Efendim <clears throat> işte Mehdi diye bir şey çıkartmışlar, işte hep Mehdi geliyor, Mehdi gelecek de insanları istismar ediyorlar falan diye konuşuyor. Çok istismar ediliyor kardeşim bu. Böyle bir şey yok falan diye adamlar itiraz ediyor. Yani istismar edilmesi yönünden söylüyor. Doğru, hakikaten herkes de ben Mehdi'yim diye çıkıyor ama istismar edilen nedir? İnsanların cehaletidir aslında.
Evet.
Cahil olmasalar, yani konuyu bilse, ayetin hadisini bilse şaşırmaz yani. Şurada anlattığım bak birkaç tane hadisle bile şaşırma ihtimaliniz yok. Oturup uzun uzadıya anlatmam yani. Çok basitçe bak anlattım. Efendim insanlar istismar ediliyor işte böyle böyle. Ya, iyi de peygamberlik makamı var. Ben peygamberim diye çıkan yok mu?
Vardı.
Peygamberliği mi kaldıracağız? Peki peygamberlik makamını mı kaldıracağız o zaman? Bu ne biçim bir mantık? Tipik mutezile kafası gerçekten çok can sıkıcı. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın böyle suretine varıncaya kadar hani anlatabiliriz bu arada. Bununla ilgili ayrı müstakil eserler bile vardır. Öyle söyleyeyim sana. Ama fakat lakin insan insana benzer. Hani anlatabiliyor muyum? O kadar detaylıdır ki hadis-i şerifte bile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri geniş alınlı böyle daha ince burunlu olduğunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haber veriyor. Daha nice vasıfları var. Hatta huy olarak değil de Daha doğrusu yaratılış olarak değil de yani el ayak benzerliği olarak değil de yani suret benzerliği değil de siret benzerliği olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine benzeyecek. O kadar. Yani huyu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin aynısı. Ama şekil itibariyle birazcık daha farklıdır. Ama detaylarına, yani sırtındaki bir mührüne varıncaya kadar detaylarına vermeye gidersek, hani dediğim gibi insan insana benzer, adam öyle gösteriyor. Bak ben Mehdi'yim de hani sırtındaki benini falan göstermeye çalışan adamlar çıkar. Anladın? Ayrıca özelliğini veriyorum ben.